Sevgili öğretmenlerim, herkese merhabalar. Ders sunumlarını hazırlamak saatlerinizi mi alıyor? Artık buna bir son verebiliriz. Yapay zekanın gücünü kullanarak saniyeler içinde kapsamlı sunumlar oluşturabileceğiniz üç tane aracı açıklıyorum. Birincisi Gamma App. Sadece konu başlığını söyleyin, gerisini ona bırakın. Yapay zeka sizin için en uygun şablonu, görselleri ve metni hazırlasın. Aklınıza gelen herhangi bir konuyu saniyeler içerisinde sunuma dönüştürebilirsiniz. Mesela iklim değişikliği ve etkileri diye bir başlık yazdığınızda yapay zeka hemen size konunun ana hatlarını belirleyen görsel olarak zengin slaytlar hazırlayacak. Özellikle sunum taslağı oluşturmakta zorlananlar için inanılmaz bir zaman kazandırma aracı. Üstelik sunum oluşturduktan sonra da istediğiniz gibi düzenleme yapabiliyorsunuz. Renkleri değiştirmek, yeni slaytlar eklemek veya metinleri kişiselleştirmek tamamen sizin kontrolünüzde. İkincisi kimi nokta com. Elinizde bir metin mi var? Ders notlarınız mı? kimi nokta com'a girin ve içeriği analiz ederek profesyonel bir sunum oluşturun. Yıllarca biriktirdiğiniz materyalleri anında sunuma dönüştürebileceğiniz bir araç. En güzel yanı platformun yapay zekası metnin içindeki kilit noktaları, başlıkları ve önemli verileri otomatik olarak algılıyor. Bu da sunumun konudan sapmadan doğrudan ana fikri yansıtmasını sağlıyor. Özellikle uzun ders notları veya bir makaleyi sunuma çevirmek istediğinizde size inanılmaz kolaylık sağlayacaktır. Notlarınızı sadece birkaç tıkla görsel ve anlaşılır slaytlara dönüştürebilirsiniz. Üçüncüsü tumi nokta app. Sunumlarınıza daha dinamik bir hava katmak istiyorsanız tumi nokta app tam size göre şık tasarımları, interaktif özellikleriyle öğrencilerinizi ekrana kilitleyecek sunumlar hazırlayabilirsiniz. Diğer araçlardan farklı olarak bu uygulamada hikaye anlatımı üzerine kurulmuş bir platform var. Sadece slaytlar değil, aynı zamanda video, interaktif görseller ve diğer medya türlerini de kolayca ekleyebilirsiniz. Bu da akılda kalıcı sunumlar oluşturarak derslerinize farklı bir boyut katabilir. Peki sizce derslerimize bu tür araçlar kullanmak öğrencilerin motivasyonu ve derse katılımını artırır mı? Yorumlara düşüncelerinizi bekliyorum. Eğer sizin de önerileriniz varsa onları da bekliyorum efendim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.